Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalımız bugün de sizlere çok güzel bir video hazırlamış. Videomuza geçmeden evvel kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim tonunu açmayı lütfen unutmayın. Bunları yaparsanız bizlere çok destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Ünlü oyuncularımız olan Güzeller Güzeli Hazal Subaşı ve karizmatik beyimiz Erkan Meriç'in bu aralar en son paylaştıkları fotoları toplayarak sizlere video haline salmışız ve sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Umarız ki çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buyurun izleyin. Kanalımızı takipte kalın ki yepyeni videolarımızdan anında haberdar olasınız arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi seyirler. Yorum ve fikirlerinizi yapmayı lütfen unutmayın.